Kadayıf dolmamız için neler kullanacağız? 500 gram kadar taze kadayıfımız olacak. 1 su bardağı kadar ceviz içimiz veya da fındık, hangisini seviyorsak onu tercih edebiliriz. 3 adet yumurtamız olacak. 2 su bardağı kadar suyumuz, 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, bir dilim taze limonumuzu kullanacağız. Kızartmak için de yeteri kadar zeytinyağımızı kullanacağız sevgili izleyicilerimiz. Önce hemen neler yapacağız? Şerbetimizi hazırlayacağız. Şimdi şerbetimizin tamamıyla bir soğuması gerekiyor. Şerbetimizi, suyumuzu, şekerimizi, limonumuzu tenceremize dökeceğiz. Onu iyice bir kaynatacağız. İyice bir kaynattıktan sonra, koyulaştıktan sonra herhangi bir kabın içine boşaltacağız. Ondan sonra kadayıfımızı tel tel birbirinden ayıracağız. Ayırdıktan sonra bir bezesini alacağız. Onu tezgahımıza güzelce bir sereceğiz. Serdikten sonra üzerine fındık, ceviz veya da karışık da kullanabiliriz. İçine ilave edeceğiz. Onu güzelce bir şekilde katlayacağız. Katladıktan sonra yumurtalarımızı kıracağız. Onu iyice bir çırpacağız. Çırptıktan sonra yumurtanın içinde güzelce bir şekilde bir batıracağız. Ondan sonra yağımızın içine göndereceğiz. Yağımızın içinde yavaş yavaş kızartacağız. Kızarttıktan sonra direktmen soğuk şerbetin içine göndereceğiz. Şerbeti güzelce bir çekecek ve çektikten sonra sunum yapacağız. Tabağımıza koyup ondan sonra da süsleyeceğiz ve süsledikten sonra da afiyet edeceğine çok lezzetli ve güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun.